Nefsi mi insana daha yakındır yoksa Allah mı daha yakındır?
Nefsi Allah'tan gayrı mı? Şimdi nefs birçok manaya gelir. Kur'an-ı Kerim'de ifade edilirken de farklı farklı manaya gelir. Nefs bir şeyin hakikati demektir. Özü. Şimdi burada nefs dediğimiz zaman bir şeyin hakikati, özü manasında alırsak yol Allah'a çıkar zaten. Çünkü Allah'tan gayrı yok. Allah'ın ilmindeki ilmi suretler her şey.
Nefs de onun oluyor.
Tabii. Ama şimdi buradaki nefsi insana en yakınıdır derken şu kastediliyor. Kendi yani izafi nefsi kastediliyor. Kul kendi izafi nefsi kendisine daha yakındır. Çünkü Allahu Teala buyuruyor ki en yakınınızdan başlayın yardıma, sadakaya. O zaman da en yakını, bakın mesela yine bunu Kur'an'dan öğretiyor bize. Allah öğretiyor bunu. Ne diyor? Hazreti İbrahim'in duasında beni, anamı, babamı bağışla. Bakın duada bile önce beni diyoruz. Beni, yani nefsimizi söylüyoruz önce. Ondan sonra ana geliyor sırada. Ondan sonra baba, ondan sonra işte yakınların, salih müminler vesaire geliyor. Burada o zaman bize Allah bunu öğretiyor. Diyor ki demek ki en yakınından başlamalısın. Bizim en yakınımız da kendi nefsimizdir. Yani kendi hakikatimiz. Yani ete kemiğe büründü, Yunus diye göründü diyor ya Yunus Emre Hazretleri. Bu ete kemiğe bürünmüş isim terkibinden oluşan ben dediğimiz hakikat bize en yakın olduğu için kendi nefsimizin, nefsi natıkamızın ihtiyaçlarını gidermekten başlamamız lazım. Onun hakkını yerine getirmekten başlamamız lazım. Nefsi natıkayı da saydı zaten. Şimdi tekrar kalem kalem almaya gerek yok. Bütün azalarımızdan, organlarımızdan tut, iç duyusal hallerimizde bunlar nefsi natıka. O zaman bize en yakın olan nefs, buradaki ifadeden bunu anlayacağız. Yani kendimiz, kendimize iyilikle başlayacağız. En yakın kendimiz olduğumuz için. Ama bir cihetten nefsin hakikati nedir diye sorulursa nefsin hakikati gene Allah'a çıkar. Çünkü Allah halk etti onu. Bütün mevcudatı halk eden Allah olduğuna göre ruh ve nefs ne dedik? Girift, birbirinden ayrışmaz. Bir cihetten dedik ki nefs dediğimiz zaman bizdeki insandaki nefs, Allah nefsimize öyle bir sır verdi ki ruh ve nefs. Yani verdiği sır ruh kendisine itaat etmeyi gerektirirken nefs asi getirmeye çalışıyor. Neden? Çünkü o sır nefse yerleşti. Yani Allah kendisinden başka hükmedici tanımaz. Allah hükmeder. Allah bu sırrı, bu özelliği insandaki insana, nefse verdiği için insan da bu sefer kendisinin üstünde bir tahakküm edici istemez. İşte insanın Rabbi ile didişmesinin sebebi taşıdığı nefstendir. Nefs taşıdığı için insan Rabbi ile didişir.
Çünkü o nefste, Allah'ın vermiş olduğu o nefste bütün Allahu Teala'nın isimlerinin tamamının zuhuratını gördüğü için ben der yani. Ben. Çünkü isimlerin tamamı orada zuhur etti. Neden alemde yaratılmış hiçbir varlık ben deyip de Allah'ın karşısına dikilmedi? İsimlerin tamamı hiçbir varlığa verilmedi ki. İnsana verildi. Bu bağlamda hesaba çekilecek olan insan ve cinlerdir. Cinler dahi Allah'a bu manada isyan etmez. Şeytan dahi bak ne diyor? Allah'ı asi gel, inkar et. İnsan Allah'ı inkar ettiği zaman hemen geri çekiliyor. Ben senden uzağım. Ben Allah'ı inkar etmedim. Etmez. Cinler Allah'ı inkar etmez. İsyan eder. Karşı gelir ama inkar etmez. Ancak inkar eden bir tek insandır. İnsan inkar eder yani. İşte burada nefsten kaynaklanıyor. Allah'ın nefse, Allah öyle bir nefs vermiş ki işte bu nefs doğru kullanırsan, hakikatine erersen ahseni takvim yapıyor insanı. En mükemmel hale getiriyor. Doğru kullanmazsan, kendine izafe edersen o zaman da esfeli safiline indiriyor. İnsanı bakın nefs ne diyoruz? Nefsi emmare. Emreden nefs. En kötü duruma düşüren insanı Allah karşısında. Ondan sonra kademelerini sayıyoruz, sayıyoruz, sayıyoruz. 7 mertebe. En son 7. mertebede ne diyoruz? Nefsi safiye. Aynı nefis. Emmaredeki nefis de nefis. Safiyedeki nefis de nefis. Ama burada bir arınma söz konusu yani. Yani esfeli safilinden ahseni takvimliğe bir yolculuk, seyri sülük söz konusu.
Mertebe sahibi oluyor.
Mertebe sahibi oluyor. Hakikatini anlıyor. Yani nefsi safiyeye geldiği zaman aslının ruha tabi olması gerektiğini, ruhun cevher olduğunu, Allah'ın nefahtü, ben ruhumdan üfürdüm dediği bir hakikat olduğunu, o sırrı taşıyıcı kıldığını anlıyor, emaneti sahibine teslim ediyor. O zaman da işte nefsi safiye oluyor.